Yoğun bir çalışmanın ardından <laughs> kendi mahsulümüz olan
Kendi mahsulümüz kavunumuzu kesiyoruz ve ooo, kıpkırmızı çıktı mübarek be. Hani bakın bir tadına abi. Bakayım. Şöyle bıçağına büktüreyim. Hmm.
bir de memura onaylat.
Hmm.
<laughs>
Dur işte Mehmetcan üstelik.
Yere. Hmm. Kendi mahsulümüz abi.
Organik.
Hı hı. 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 Şimdi yemeğe başlayacağız. Buyurun. Hı. Oo, vallahi. Kavun da şahane olmuş abicim. Hmm. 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 Böyle dilim yapayım abi.